YAPIMCI VE OYUNCU NUSRET TOPLAR konuğumuz. Hoş geldiniz Nusret Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz bize Nusret Toplar kimdir? Neden Almanya'dan geldi?
Hı hı.
Bahsedebilir misiniz? Ben biliyorum ama seyircilerimiz de bir öğrensin.
Tabii ki. Ben 1984 Almanya Münih'te doğdum.
Hı hı.
2018'e kadar orada yaşadım. Son 10 senede aynı anda oyunculuk yaptım. 2018'te evet 10 yıl.
Almanya'da mı yaptınız? Hı hı.
Ondan sonra 2018'in ortasına temelde Türkiye'ye gelmeye düşündüm. Zaten hep istiyordum. Hep bir Türkiye temeli dönmek istedim.
Öyle mi? <laughs>
2018'e denk geldi. Öyle.
Niye karar verdiniz? Niye İstanbul? Niye Türkiye? O sevda mı geçmedi? Merak ettiğim için soruyorum.
O hiç geçmedi ve zaten ailem de İstanbulluydu.
He.
Babam da, amcam da, büyük annem, büyük babam hepsi İstanbul'da yaşıyorlardı. Ben zaten eskiden okul tatillerinde hep İstanbul'a gelirdim.
He.
Almanya'da çünkü senede 5 tane okul tatili var. Yaz tatili 1,5 ay sadece.
Ha, ne güzel. <laughs> Hı hı.
Onun yüzden hep ikişer hafta başka tatiller de var.
Anladım.
İstanbul'u tanıyordum zaten.
Hı hı. Neler hedefliyor Nusret Toplar? Hedefi ne?
Şimdi ben hayvan konusunda hayvanları çok seviyorum diye zaten bu dizimi onun yüzünden yaptım.
Evet.
Benim en büyük hedefim onların geleceği daha parlak olsun diye. Ben de hep çaba harcadım ne yapabilirim diye, nasıl yapabilirim çünkü hayvanları çok severim. Sokak hayvanlar bir ayrı sevgim ve aynı anda da üzülüyorum. Keşke kimse sokakta yaşaması gerekmesi, insan olsun veyahut da hayvan olsun.
Değil mi?
Ondan sonra düşüne düşüne yapabilirim diye insanların da kafa yapımlarını biraz değiştirmek için o konuda.
Hı hı.
Sonra Dikkat Köpek Var dizisi çıktı.
Peki şey mi? Küçüklükten beri mi seviyordunuz hayvanları? Onu merak.
Evet, seviyorum. Evet, seviyorum.
Küçüklükten itibaren. Hı.
Almanya'da bir tane köpeğim vardı. Ama Almanya'da sokak köpek yoktu diye ben Türkiye gelince o farkı daha çok görüyordum.
Öyle mi? Evet.
Çünkü Türkiye geliyorum sokak köpekler, sokak kediler çok üzülüyordum.
He. Doğru. Bu Dikkat Köpek Var dizisi aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesi. Böyle bir proje yapma fikri nasıl oluştu? Sadece sevgiden dolayı mı oluştu?
Şimdi ben Almanya'da 10 yıl oyunculuk yapmıştım. Türkiye gelince aslında ben ilk önce bir oyunculuk yapacaktım. Kast ajanslar dolaştım, dolaştım.
Hı
Ondan sonra düşündüm. Şimdi yapımcılığa başlayayım diye. Hayvan konusunda yapayım ama belgesel yapmak istemedim. Onu baştan biliyorum çünkü belgesel saygım var ama çok var.
hı. Evet.
Hayvan konusunda belgesele çok var diye.
Hı hı.
Ben de bir farkındalık yaratmak için yeni bir şey yaratmamız gerekiyor.
Hı. Tabii.
Bu tarzı ne yoktu? Bir tane hayvan dizisi belki daha evvel Türkiye'de vardı ama benim dizim değişik çünkü 20-30 dakika bölüm başı sadece.
Hı hı.
Biraz daha çok Amerikan sitcom tarzında.
Evet.
Aynı anda da komedi tarzında yaptık çünkü insanları bu pandemi süreci biraz güldürmek istedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve insanlar güldürerek bir şey anlatınca daha çok aklarında takılıyor.
Bunu biraz kapsamından bahsedelim mi?
Tabii.
Nasıl bir şey, Konusu var, nasıl?
Hı hı. Tabii.
Onlardan biraz girelim için.
Tabii ki. Dikkat Köpek Var 13 bölümlük birinci sezonu çektik.
Hı hı.
Hepsi yayında ve bölüm başı 20-30 dakika biraz değişiyor. Ama Amerikan sitcom tarzında, çünkü onlardaki diziler, Türk diziler bir iki saat oluyor ya.
Hı hı. Evet. Doğru doğru. <laughs> Arada çok reklam oluyor.
<laughs> Artık o da işte o da <laughs> yarısını hemen reklama gidiyor.
<laughs> Evet. Evet. Hı hı.
Biz onu şimdi 20-30 dakikada düşündüm Amerikan sitcom.
Hı hı.
Ana konusu Murat karakteri. O Murat karakterinden ben oynuyorum.
Hı hı.
Kendi mahallesinde köpekleri dolaştırıyor. Bazılarını para karşılığında azıcık para alıp da bazılarını da arkadaşların köpekler olunca bedava dolaştırıyor.
Evet.
Belli bir süre sonra bir tane şirket geliyor.
Hı hı.
Ve müşterilerin yarısı diyor Murat sana vermeyeceğiz artık çünkü bir yeni şey, onlar bedava dolaştırıyor.
Hı.
Murat da ilk başta şey diyor, tamam yavrular iyi olsun da kim dolaştırırsa dolaştırsın.
Evet.
O kadar büyük bir hayvan sevgisi var.
Anladım.
Belli bir zaman sonra anne iyi davranmıyorlar diye yavrulara.
Ha.
Biraz işkence, şiddet, aynı anda çiftleştiriyorlar köpekleri.
Eyvah.
Murat ne yapıyor? Bütün arkadaşlarını onlara karşı savaş açıyor.
Ha.
Aynı anda çok komik sahneler oluyor. Aynı anda önemli konularda değiniyoruz. Aynı anda da ciddi konularına değiniyoruz. İzlenmesini tavsiye ederim.
Çok güzel. Peki bunun kaç bölüm mesela? 13 bölüm dediniz.
Evet.
20-30 dakika mı bunlar?
Evet. Şimdi biz her bölüm ay tam 25 dakika veya 30 dakika olmaz.
Değil. Heh.
Bir senaryo göre. Çünkü senaristler güzel bir senaryo hazırladı.
Anladım. Hı hı.
Bazı sahneler daha çabuk geçti diye bir tane bölümü mesela, bir tane bölümü de 18 dakikada olabilir.
Hı hı. Evet.
Son bölüm 36 dakika ters hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Son bölüm zaten hep biraz daha uzun oluyor ya, biraz heyecan daha büyük diye.
Değil mi? <laughs> Bu satın alma sahiplen sloganını kullanıyorsunuz.
Öyle bir, evet. Evet.
Bunu gerçekleştirmek istediğiniz başka farkındalık aktiviteleri de var mı?
Kesinlikle var. Satın alma sahiplerinin şimdi hayvan konusu diye dizimiz en öndeki olan.
Evet.
Şimdi yeni yasası çıktı diye zaten böyle satın almak yasaklandı pet shoplarda.
Hı hı.
Yine de birkaç kişi internet üzerine bir şeyle deniyorlar satma. Onu da inşallah engelleyebiliriz yakınlarda.
Hı hı.
Çünkü satın alma sahiplerini niye önemsiyorum? Çünkü çok sokak hayvanlar var. İnsanlar bazıları işte biraz daha çok cins köpeğe yöne veya da genç köpeğe.
Evet. Hı hı.
Ama oraya para vereceğinize sokak köpek veya da barınaktaki bedava sahiplenmek bundan daha güzel bir şey mi var?
Değil mi?
Hep de her köpek bir ayrı bir cins, ayrı bir güzel bir köpek diye.
Doğru. Hı hı.
Onun yüzden başka konular kötü alışkanlık ona karşı.
Hı hı.
Ama benim çok önemli verdim veya da senaristlere dedim böyle el parmağı sallayarak da bunu yapmayın. O tarzda değil de böyle güldürerek.
Anladım.
Mesela bir tane sahnede kötü alışkanlığa karşı bir konuyu açtım.
Hı hı.
Murat karakteri çok üzgün. Bir şey içiyor.
Evet.
Herkes anlıyor alkol içiyor. Meğer ayran içiyor. Ondan sonra yanındaki arkadaşı gülüyor, sen ayran mı içiyorsun diye.
<chuckles> Anladım.
Evet, alkol problem çözmez, erteler diye.
Ha, ne güzel.
Bu da bir güldürdü.
Tabii.
Bak siz de güldün.
Ciddi bir sosyal sorumluluk.
Bak siz de güldünüz o saniye ama beklemez ama şey yine de bir mesaj oluyor güzel.
Evet. Ben de güldüm. Ben de beklemedim ne onun olduğunu. Evet. Tabii ki. He.
Kadına şiddet konusunu da açtık ama görsel olarak ben bunu göstermek istemedim.
Çok önemli. Tabii.
Çünkü kötü insanlar bunu daha çok bir motivasyon olarak görüyor. Sadece anlatmayı yaptık.
Hı hı.
Ve geri dönüşü biraz konuyu açtık.
Anladım.
Öyle.
Bu arada tabii alkol, sigara sağlığa zararlıdır. Bunu da belirtmeden yapmayalım.
Tabii ki. Tabii.
Şimdi pet shoplar dediniz de ben hala internet üstünden ve o shoplarda satılan birçok hayvanı biliyorum. Ben başımdan geçen bir olay anlatacağım. Bir pet shop'a gittiğimde küçük bir cins köpek.
Tabii ki.
Hakikaten bir almak istedim. Hiç sevmek istedim daha doğrusu. Onun o sevgisi gelip şöyle göğsünüze yaslandığındaki o şey, o arada tabii ben tamamen bilinçsiz bir şekilde bir pazarlığa <laughs> giriştim. Ve ciddi paralar bunlar. O pazarlıkta anlaşamadık. Ertesi gün sürekli aklımda o benim. O köpek tekrar aklımda, tekrar aklımda. Tekrar gidip sevmek istediğimde o size alışıyor bir de. Yani daha farklı bir şey.
Evet.
Sonrasında yani kızımın sayesinde tabii ben çok şey değildim. Ya onu alana kadar, hani ona o kadar sizin söylediğiniz gibi verene kadar gel gidelim biraz sokak hayvanlarına bakalım, onları biraz sevelim dediğinde onu o kadar kendimden nefret etmiştim ve o kadar kötü hissetmiştim ki kendimi.
Hı.
Hani ben bunu nasıl düşünebilirim? Oraya hapsolmuş.
Evet.
Sevimli gerçekten, hoş ama bunu biraz insanların bildirmesi mi gerekiyor? Bilemiyorum ki, zor bir şey ama hala satılıyor.
O satıldığı da biz de biliyoruz hayvanseverler bunu.
Ciddi anlamda satılıyor. Ciddi de paralar dönüyor.
Evet.
Bu işlerde.
Şimdi bunu demek isterim. Şimdi o pet shop'ta satılan o yavrunun da suçu yok.
Evet. Ne yapsın?
Şimdi onun da sevgi hakkı var.
<laughs> Tabii, evet, evet.
Şimdi esas arkadaki olan insanlar onun üzerine para kazanıyor.
Maalesef. Hı hı.
Şimdi sokak köpeklerini işte bazı insanlar da anlıyorum. Belki cins köpek istiyor veyahut da yavru istiyor.
Hı hı, hı hı.
Sokakta mesela çoğu zaman yavru değil ya.
Evet, evet.
Veyahut da sokak köpek işte böyle biraz kirli görüyorlar.
Hı hı.
Sokakta yaşıyor ya.
Hı hı.
Ya bir kere yıkamakla tertemiz olur.
Evet. Değil mi?
Bir barınaklara gitsinler, dolaşsınlar. Bir barınakta bir köpeği alıp bir tur atsınlar. O köpek size öyle bir sevgi gösterecek ki barınaktan kurtardınız diye onu değer.
Hı hı. Peki bu sessiz dostlarımız, bu hayat arkadaşımız köpeklerle çekimler yapıyorsunuz. Bu çekimler sırasında zorluk olmuyor mu? Daha zor olsa gerek, insana laf anlatırsınız ama bunlar <laughs> nasıl oluyor?
Ama bazı oyuncular, insan oyuncular öyle bir trip atıyor ki onlarla daha çekim daha zor oluyor biliyor.
<laughs> Harikasınız, daha doğru söylüyorsunuz.
Onu da söyleyebilirim. Bizim de olmadı da ama duyduğum kadar oluyor.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi tabii ki olur.
Evet.
Ama o ana kas yavrularımız zaten eğitimli köpeklerdi.
Hı.
Çok iyi bir yerlerden geldiler.
Hı hı.
Ve aynı anda bir saatin ben baştan biliyorum bazı sahneler veyahut da çekim günler uzayabilir diye.
Hı hı.
Ama ben sonuç odaklıyım diye ben buna benim için hiç problem olmadı. Bazen işte 10 saat planladık çekimi, 11 saat oldu.
Hı. Hı hı.
Önemli değil. İki tane çok komik şey oldu. Bir tane ana kas yavrumuz istemedi. Ara vermek istedi.
Öyle mi?
Sırt üstüne yattı, bacaklarını kaldı.
Allah Allah. <laughs>
Sahibi geldi de biraz korktu ben kızacak mıyım diye. Ben de gülme krizine girdim.
He.
Ya tamam biraz ara verelim, biraz öğlen tatili öne çekelim diye.
Evet.
Bir kere de yağmura yakalandık. Herkes evin içine kaçtı, ev çekimi diye.
He.
Bir tane köpeğe yağmur o kadar seviyor ki dışarı gitti yağmurda böyle danslar ediyor.
Hı. Allah, ne güzel. He.
Şimdi onun kurutması da bir yarım saat sürdü. <laughs> Orada da çekindiler.
He.
Ben de gülme krizine ya ne olsun ya oynasınlar. Sonuç olarak ben çok mutluyum. O yavrular da çok iyi bir yerden geldi eğitimli diye.
Normal çekimler biraz olduğundan daha uzun sürdü çünkü ben bazen ara verdim. Fark ettim yavru biraz yoruldu.
Hı hı.
Mamasını yesin, su içsin diye ara verelim diye.
Hı.
Ama ben çok memnunum.
Siz çekim esnasında bile aslında onların hani iyiliğini düşünüp değil mi?
Kesinlikle.
Açlığını, yorgunluğunu düşünüyorsunuz. Ne kadar ince bir davranış.
Ya teşekkür ederim de şimdi sonuçta o yavrular için dizi çektikten sonra yavru esasında çekim dizi esasında onları şimdi eziyet çektiremeyiz.
Değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Tabii biz aslında o dizi onun için yapıyoruz. Onun yüzden tabii ki.
Onun için yaparken onları kullanarak daha zor duruma sokmak çok daha zor.
Tabii ki. Bu malzeme, bu piyasada böyle hayvan severler de var. Böyle aslında hayvan sever çok seviyormuş gibi yapıyor ama aslında onların üzerinde para kazananlar var.
Değil mi?
Onun yüzden ben evet olmuyor, olmuyor.
Uzaktan sever gibi sevmekle olmuyor bu işler, bakımıyla, her şeyiyle.
Evet.
Ve onlar gerçekten o kadar dost ki bazı hastalarım var benim. Koltuğa oturuyor. Oturduğu zaman o yani biraz böyle diyelim ki ah falan yaptı. Hayvan onu hissediyor. Yani o köpek onu hissediyor.
Evet.
Ben diyorum insandan daha akıllı. Bazen annesinin elini tutsa çocuğun hiç umruna geçmediği halde onu hissediyor, böyle bana bakıyor bir şey yapacak diye. Ben diyorum beni ısıracak <laughs> herhalde, annesine zarar veriyor gibi hissediyor demek ki, ya da ne bileyim nasıl hissediyor?
Evet. Ya da sizin üzüldüğünüzü de anlıyorlar. Aslında kediler, köpekler, hayvanlar, esasında köpekler bizden bazı şeyleri çok daha iyi bile anlıyorlar.
Evet, evet.
Kokuları daha iyi.
Ben ilk o hastamda hissetmiştim bunların zeki bir hayvan olduğunu.
Evet.
Gerçekten çok ciddi zeka işi gibi.
Evet.
Yani bazen hani bir 4-5 yaşında çocuk acıyor mu acımıyor mu, annesinin canı acısın acımasın hissetmeyebiliyor bazen, öyle oynuyor orada.
Hı. Evet.
Ama o köpek yani böyle patisini koyuyor. O kadar güzel bekliyor ki onu sevmemek mümkün değil.
Evet. Kesinlikle ve onların tek dezavantajı konuşamıyorlar.
Değil mi? <laughs>
Konuşabilseler belki <laughs> ne kadar bizim üstümüzde bile olabilirler, bilemiyoruz.
Evet.
Ama yok, o hayvan onun yüzünden konuşamıyorlardı, bize muhtaçlardı. Biz de elimizden geleni hayvansever olarak, siz tabii büyük hayvanseversiniz, ben daha büyük hayvanseverim.
Evet.
Onların geleceği daha rahat olsun. Çünkü bize mama konusunda muhtaçlar.
Şimdi ikinci sezon gelecek mi dedik? Gelecek zannediyoruz değil mi? O sürpriz mi diyelim? Ne zaman gelecek?
Sürpriz diyelim, gelme ihtimali büyük. Çünkü son bölümün son sahnesinde bir hadise oluyor. Devam etmesi lazım.
Ha, tamam. <laughs> Aldık buradan biz tiyoyu.
Aldım.
<laughs> Sadece kendi projelerinizde mi oyunculuk yapmak istiyorsunuz? Yoksa başka projeler olduğunda da bunu da kabul edecek misiniz? Öyle bir fikriniz var mı?
Şimdi baştan bunu söyleyeyim. Kendi projelerimde ben şahsen Nusret Toplar olarak yakışmazsam kendimi zorla oynatmam. Çünkü onun merakında değilim.
Hı.
Ben projenin güzel olmasını istiyorum.
Hı hı.
Başka dizilerde bir yapımcı beni oyuncu olarak böyle şey beğenirse, isterse konuşuruz. Seve seve de oynarım müsaitliğim olursa.
Hı hı, hı hı.
Ama başka projeler bana denk veya da uyan bir rol olursa hayır demem.
Hı hı. Daha çok zaten siz de sosyal sorumluluk ağırlıklı olarak yapmışsınız. Onu da tabii en iyisini siz bildiğiniz için siz oynamışsınız.
Evet.
Bence çok da iyi yapmışsınız. Çok daha iyi olmuş.
Teşekkür ederim.
İkinci sezon gelirse o da mı dizi tarzında olacak?
Daha dün <laughs> sosyal medya sayfamda bir tane şey anket yaptım, hangisini tercih ederler diye.
Evet. Hı hı.
Şu anda biraz daha çok filme doğru yönelikim.
Hmm.
Çünkü mesela benim yaptığım dizi şu anda belki televizyonda biraz zor olabilir. Çünkü televizyonda 1-2 saatlik bölümler var ya, benimki 20-30 dakika, daha Türkiye'de pek görünmemiş.
Evet. Hı hı.
Daha çok filme doğru yönleniyorum ama daha son karar verilmedi, bunu söyleyebilirim.
Çok uzun olsa mesela bu dizilerin süresi, ya 2 saat olsa kişi bunu izleyemez. Zor olur yani, en azından çalışan bir kişi mesela 2 saat boyunca onu açıp da izlemesi zor ama çok akıllıca.
Evet. Evet. Tabii.
Yani bu fikri nereden aldınız ya da yani belli bir profesyonelce bir fikir çünkü bu bence bir 20 dakika 30 dakika herkes tarafından, yani metroda giderken izleyebilirsiniz, her yerde izleyebilirsiniz veya sabah işe gittiniz, kahvaltınızı yaparken izleyebilirsiniz bir gülümseme hissetmek için.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Bir de çok üzüntülü şeyler değil, komik şeyler olduğu için de kişileri daha böyle sabah bayağı bir mutlu eder gibi geliyor.
Evet.
Nereden aldınız bu fikri?
Her insan mutlusa uyanmıyor.
Çok merak ettim.
<laughs> Şimdi ben Almanya'da doğdum, büyüdüm diye orada Türkiye'deki bir çok diziler yok.
Evet. Evet.
Almanya'da 2-3 tane dizi var ama herkes de istemiyor.
Hı hı.
Türkiye'deki dizi kültürü Almanya'da yok.
Hı.
Almanya'dakiler ne yapıyor? Amerikan dizi izliyor.
Hı hı.
Amerikan dizilerde veya da sitcomlar dedikleri işte onlar da bir yarım saatlik belki 40 dakikalık ortalama diye ben bununla zaten doğdum büyüdüm görerek.
Hı hı. Ha, ondan dolayı. Hı.
Ondan ve aynı anda şimdi Z kuşağı dediğimiz gençler artık 1-2 saat dizi seyredecek ondan evet onun yüzünden kesinlikle işte inşallah 20-30'ar dakika bir de ara verirler.
Evet. Mümkün değil, oturtamazsınız onları. <laughs> 10 dakikada bir ara veriyorlar onlar üstelik.
O zaman bir bölümü bari seyretmiş olurlar.
Değil mi?
Ve çok doğru dediniz. Sabah işte mesela metro ile işe giderken açıyor.
Evet.
Birinci bölümü izliyor. Birinci bölümü bitirebiliyor. Ondan sonra beğeniyor.
Hı hı.
He, sonra ikinci bölümü izleyeyim diyor.
Hı hı.
Ve her an izleyebiliyor diyor. Onun yüzden çok memnunum.
O çok güzel bir şey çünkü.
Teşekkür ederim.
O yüzden çok kafama takıldı o. <laughs> Peki bu sezonda ünlü oyuncuları da dahil edecek misiniz ya da öyle bir dahil etme gibi fikriniz olacak mı?
Şimdi birinci sezonda son bölümde bir tane ünlüyü kazanabildik. Çok teşekkür ederim. Hiç kırmadı bizi. Çok güzel de oynadı Wilma Elles.
Öyle mi? Ha?
Evet. İkinci sezonda daha çok ünlüleri istiyorum. Ana konu yavrular olsun diye ünlüleri koyunca herkesin konsantrasyonu ünlülerin üzerine olur ya, ama ben ana konu yavrular üzerine olmak istedim diye biraz çok ünlüleri değil de çok kabiliyetli ama çok tanınmamış ana kastı seçtim.
Hı hı. Hı.
İkinci sezonda ünlüler biraz daha çok konuk veya da ana kast olarak katılma ihtimalleri var.
Hı hı. Her bölümde belki başka küçük bir şey olabilir, değil mi? Daha farklı bir eğlence oluşturulabilir.
Mesela evet. Hı. Tabii. Ya, sürprizler, zaten seyirciler hep sürpriz ister.
Daha
Hiç beklemedikleri.
değil mi?
Mesela 13.
Evet.
bölümde Wilma Elles'in çıkmasını kimse beklemiyordu.
Hı hı.
O sahneyi fazla anlatmayayım diye herkes izlesin diye ama onu kimse beklemiyordu.
Küçük bir tüyo verin yine de. <laughs>
Hı.
Güzel bir sahnesi şey, cowboy, cowgirl'e oynadı.
Hı hı.
Reklam çekimi gibi dizinin içinde.
He.
Murat karakterin yakın arkadaşı çıktı.
He.
Fazlasını anlatmıyorum.
<laughs> Gerisini anlatmayalım, izlesin seyircilerimiz.
<laughs> Evet, evet.
Dikkat Köpek Var dizisi. Şu an zaten hani artan ücretlerle birlikte, ekonomiyle birlikte ciddi bir mama pahalılığı var ve şu anda onların için çok daha zor herhalde insanların hani beslemeleri, mama toplamaları.
Hmm. Maalesef evet. Evet.
Bunun için ne yapılabilir?
Ya,
Yine bu projelerle mi yapılabilir? Nasıl olur bu?
ya tabii ki bizim bir ya çok üzücü.
İnsan üzücü, gerçekten çok üzücü böyle.
Çünkü tabii ki bizim hedefimiz fiyatlar yeni düşsün diye. Bunu herkes istiyor.
Tabii.
Kim olursa olsun, fakir olsun, zengin olsun, birisi etkileyebilir, o bir tane maması birisini etkilemese bile biz hepimiz istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Çünkü birisi mesela ayda 200 TL ayırdıysa yavrular mama vermek için bir paket alabiliyor.
Hı hı.
Şimdi bir yarım paket bile alamıyor.
Değil mi?
Bunun kimin zararına? Yavrular için.
Evet.
Onun yüzden tabii ben bir isterim fiyatlar düşsün diye.
Hı hı.
İnanıyorum da bir pozitif kalmamız lazım. Başka çaremiz yok diye.
Değil mi? İnşallah.
Evet.
Bu köpek eğiticiliği diye bir şey var mı?
Tabii o zaten var.
Ben çok merak ettiğim için soruyorum.
Var. O anakas o köpekle zaten böyle bir eğitmen okulundan ve aynı anda orası bir yavru oteli de oradan geliyorlar.
Hı hı.
Ben zaten çekimlere başlamadan ve ben <laughs> onların yanına gittim. Köpekleri ben seçtim.
Öyle mi?
Audition yaptım.
Hı.
İşte hangi köpek şeyi. Beraber mesela böyle bir şey testler de yaptık.
Hı hı.
Eğitimler köpekler var. O fark oluyor.
Bununla ilgili bir şey mi var? Nedir? Kişi mesela kendisi mi?
Hı hı.
Bir kişi mi var? Bir eğitici kişi var galiba, değil mi? Onun oluyor.
Tabii tabii. Orada bir ekip var. Hı hı.
Hı. Efendim kısa bir reklam arası, ardından sohbetimize yeniden devam edeceğiz. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için ben tekrar sormak istiyorum. Nusret Toplar kimdir? Biz sizi daha yakından tanımak istiyoruz. Ben sizi tanıyorum ama kişiler bunu bilmeyebilir. YouTube dizinizi izleyenler tanıyor olabilir. Bunu bir ayrıntılı anlatın. Neden Almanya'dan geldi? Ne yapmak istiyor? Ben bunları tek tek duymak istiyorum tekrar.
Tabii ki. Benim adım Nusret Toplar.
Evet.
1984 Almanya Münih'te doğdum.
Hı hı.
İlk 34 yılımı hayatım, ben şu anda 37 yaşındayım. <laughs> 2018 kadar Almanya'da geçirdim.
Hı hı.
2008 yılında ilk defa oyuncu olarak piyasaya çıktım. Almanya'da 10 yıl oyunculuk yaptım.
Hı.
Dediğim gibi çok dizi yok diye daha çok film prodüksiyonlarda veya da reklamda.
Hı hı. Evet.
Ama ana kas olarak hiç olmadım çünkü Almanya'da Alman yapımlar diye bir Türk ana kas pek olmuyor. Çünkü o konular pek olmuyor diye.
Tabii tabii doğru.
Ondan sonra ben zaten hep biliyordum bir gün Türkiye temele döneceğim diye. Küçüklüğümden biliyordum diye ama sadece tarih belli değildi.
Hı hı. Aileniz orada mıydı?
Aile, annem şimdi gidip geliyor.
Yurt dışında mı aile? Anladım.
Abim hepimiz buradayız. Almanya'da işte teyzemlerim ve amcalarım kaldı ama onlar daha Hamburg, Duisburg tarafında yaşıyor.
Hı hı. Hı.
Biz Münih'te yaşıyorduk.
Anladım.
Ondan sonra temelli Türkiye'ye geldim. İşte 2018'e denk geldi. İlk başta oyunculuğu yapmak istiyordum sadece. Kas ajansları dolaştım.
Hı hı.
Ama 2019'un ortası sonunda karar verdim kendi yapım şirketimi kurayım diye.
Hı hı.
Benim ana işim yatırımcı.
Ha, bunu soracaktım. Aslında yapım şirketi kurmak kolay bir işlem değil. Yani ciddi bir masraf gerektiren bir işlem.
Evet.
Hı hı.
Şimdi yapım şirketi kurmak esas masraf değil. Orada sadece bir şirketi açıyoruz ama o tabii dikkat köpek ve yapımı şey.
Öyle, evet. Hı hı.
Şimdi ben genelde böyle daha çok bir mütevazi bir kişiyim. Şimdi ben bu dünyada bir şey pozitif olarak bir şey değiştirmek istiyorum. Böyle bir gayem var diye.
Ne güzel.
Onun yüzden bu dizi yaptım.
Hı hı.
Ben mesela Türkiye'de 2 sene arabasız kaldım.
Hı.
Araba almadım.
Anladım.
Belli bir zaman sonra işte gerekiyordu ama almadım. Çünkü ben böyle materyalistik, Türkçe'de öyle bir şey var mı diye çok önem vermiyorum diye.
Anladım.
İşte ben araba yerine veya da iki araba yerine bir tane dizi yapmak istedim.
Hı hı.
Paramı oraya yatırmak istedim. Çünkü yavrular için bir farkındalık olsun diye.
Çok güzel. Hı hı.
Şu anda niye YouTube'da para getirmiyor diye insanlar soruyor, para için yapmadım diye.
Evet.
Şu anda işte para için yapmadım. Yavrular için farkındalık olsun. Çünkü benim ana işim zaten yatırımcılık.
Hı hı.
Oradan kazandığım parayı buraya yatırıyorum.
Evet.
Ne mutlu bana, ne mutlu yavrulara inşallah.
Değil mi? Onun manevi hazzını hissediyor musunuz?
Neyini?
Ya şimdi bir şey yok, <laughs> şimdi böyle bir farkındalık projesi yaptınız ya.
Almancıyım diye bazen <laughs> kusura bakmayın.
Ya onun manevi bir hazzı vardır. Kişiler izledikçe mesela ben okuduğum zaman daha önce geleceğinizi bildiğim için küçük bir araştırma yapmıştım. Çok mutlu olmuştum yani genç bir insanın bunu yapmış olması çok hoş bir şey. Çok bu farkındalık projesi çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
İlerisi için başka ne tür farkındalık projesi yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi biz o diziyi çekerken mesela daha hayvan yasası daha çıkmamıştı.
Hı hı. Hı hı.
Onun yüzden işte satın almayın, sahiplenin.
Hı.
Şimdi hayvan yasası çıktı. Şimdi ikinci sezonda hayvan yasası üzerine çok daha konsantrasyon olması gerekmez.
Hı.
Ama şimdi mesela yasak ırk konusu çıktı.
He, anladım.
Barınak konusu çıktı. Daha hala da pet shop'ta satılıyor mu satılmıyor mu diye çıktı diye.
Evet.
Kadına şiddet konusunu da açmak istiyorum. Ben aslında ki her yapımda yapmak istediğim şey bu. Bir baştan sonuna kadar izleyen farkındalık yaratmak istiyorum. Sosyal sorumluluk yapmak istiyorum.
Anladım. Yaptığınız her iş aslında faydalı olsun istiyorsunuz ki valla takdir edilecek bir şey.
Evet.
Ben seyircilerimiz adına takdir ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bol seyircili bir dizi olur. İkinci sezonda da çok uğur getirir diyorum ben size.
Çok teşekkür ederim.
Efendim bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Biz bize burada sona eriyor. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Programımız bilgilendirme amaçlıdır.